Ben Kürşad, Göktürk Kağan'ı, Sibir Han'ın oğlu ve Tuli Han'ın kardeşiyim. Doğduğum günden itibaren kaderim büyük bir isyanla özdeşleşeceğim bir serüvene doğru evrilmeye başladı. Büyüdüğümde halkımızın haklarına saygı göstermeyen Çin İmparatoruna karşı bir isyan ateşi içimde yanmaya başladı. Bir gün cesaretimi topladım ve kırk çerimle birlikte Çin ordusuna meydan okumaya karar verdim. on üç on dokuz Mayıs beş yüz otuz dokuz tarihleri arasında gerçekleşen isyanımızda küçük bir ordu olmamıza rağmen inanç ve kararlılıkla Çin ordusunu mağlup ettik. Halkımızın özgürlüğü için savaşıyorduk ve bu mücadelede zafer kazanmak bize büyük bir gurur verdi. Ancak bir suikast düzenlemeye karar verdim. Çin imparatoruna karşı bir eylemde bulunarak halkımın acılarına son vermeyi amaçladım. Ne yazık ki suikast girişimim başarısızlıkla sonuçlandı ve on dokuz Mayıs beş yüz otuz dokuzda idam edilmemle son buldu. İsyanım ve mücadelem belki de kısa ömrümdü. Ancak halkımızın hürriyeti ve adalet için verdiğim mücadele hatıralarda yaşayacak. Bir isyan kahramanı olarak özgürlük ve adalet uğruna verdiğim bu savaş tarihe Kürşat olarak geçecektir.